Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iMovie ile bir video kaydedeceğiz. Video oluşturacağız. iMovie'yi açtık. iMovie'yi açtıktan sonra karşımıza proje yarat kısmı geliyor. Artıya bastık. Karşımıza iki seçenek gelecek. Film, fragman. Biz filmi tercih edeceğiz. Açılan ekranda sol köşede anlar, videolar, fotoğraflar ve albümler kısmından istediğiniz video ya da fotoğrafı seçebilirsiniz. Klasörü açtığınızda karşınıza gelen videoları isterseniz tek tek, dilerseniz seç tuşuna basarak tamamını seçebilirsiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra filmi yarat kısmını tıklıyoruz ve iMovie bize bir taslak çıkartıyor. Şimdi burada yapmamız gereken bazı düzeltmeler olabilir. Diyelim ki bu en başta olması gereken bir yer. Fotoğrafın üzerine ya da videonun üzerine basılı tutarak ileri ya da geriye doğru hareket ettirebiliriz. Dilerseniz istediğiniz fotoğrafı aynı zamanda silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz, hatta ekleyebilirsiniz. Şimdi fotoğrafları düzenledikten sonra aralara istersek geçişler ekleyebiliriz. Geçiş tuşuna bastığımızda 0.5 saniyelik geçişler ekleyebiliriz. Daha da fazla ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış, tercihinize kalmış. Dilerseniz hepsini de bu şekilde yapabilirsiniz. Peki, şimdi şarkımız yok. Şarkımızı ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Artı tuşuna basacağız. Burada sesler kısmına tıkladığımızda arka plan müzikleri ya da sizin kendi müziğiniz de olabilir. Tercih edeceğiz. Ben daha önce indirdim arka plan müziklerini. Bunu artı dedim ve böylece hemen ekledi. Şimdi dilerseniz şarkının sesini kısmamız gerekebilir. Burada üzerine tıkladığımızda ses yüksekliği ayarı var. Onu kısaca kısabiliriz. Evet, bu hazır. İsterseniz fotoğraflar üzerine tıklayıp başlıklar, filtreler de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi başlık da çıkabilir. Videonuzu ekledikten sonra Eğer hoşunuza gittiyse videonuz bittiye tıklayarak artık tamamlayabilir ve kaydedebilirsiniz. Şimdi burada biz kaydetmek için videoyu kaydede tıklıyoruz. Karşımıza seçenekler çıkıyor. Eğer bir yerde yayınlayacaksanız videonuzu benim tavsiyem HD 720p olması. Biraz bekledikten sonra artık filmimiz hazır hale gelecek. Bu kadar. Teşekkür.